Gerçekten başarının peşinde misiniz yoksa sadece başarısız olmadığınızı mı kanıtlamaya çalışıyorsunuz? Bir an için bunu düşünün. Başarının bir performans, bir gösteri haline geldiği bir dünyada yaşıyoruz. Artık yıllarca amaç ve öz saygıyla sessizce inşa ettiğiniz bir şey değil. Hayır. Artık yayınladığınız filtrelere, sloganlara ve mütevazı övünmelere sardığınız bir şey. Ve dikkatli olmazsanız sizi bütünüyle yutar. Etrafınıza bakın. Sosyal medyadaki her kaydırma size aynı hikayeyi anlatıyor. 25 yaşındaki milyoner, Tayland'da kokteyl yudumlayan dijital göçebe, sabah 4.30'da uyanan, günlük tutan, meditasyon yapan, soğuk suya giren ve bir şekilde öğle yemeğine kadar 3 işletmeyi yöneten üretkenlik gurusu. Günümüzde başarı, özel jetler, 10 bin dolarlık Rolex saatler ve TikTok'a hazır yaşam tarzları gibi görünüyor. Herkes onu izliyor. Herkes hayalini yaşıyor. Herkesin bir yan işi ve altı haneli bir gelir akışı var ya da öyle görünüyor. Ama soru şu, eğer bu kadar çok insan kazanıyorsa neden hepimiz kaybediyormuşuz gibi hissediyoruz? Tükenmişlik, kaygı ve depresyon neden her zamankinden daha yüksek? 30'lu, 40'lı ve 50 yaşlardaki kariyer yapmış, aile kurmuş, tüm kutuları işaretlemiş insanlar neden sessizce yorgunluk, boşluk ve bunların hiçbirinin yeterli olmadığı hissiyle mücadele ediyor? 2023'te yapılan büyük bir ABD araştırması, yüksek gelirli kişilerin, yılda 100 bin dolardan fazla kazananların neredeyse yarısının hala hayatlarının anlamdan yoksun olduğunu söylediğini buldu. Bunu düşünün. Her şeyi doğru yaptılar. Çalıştılar, tırmandılar, dağın tepesine ulaştılar ve orada hiçbir şey bulamadılar. Çünkü işte acımasız gerçek. Toplumun tanımladığı gibi başarı hareketli bir hedef haline geldi. Bir hedefe ulaştığınızda o hedef değişir. Arabayı satın alırsın. Şimdi eve ihtiyacın var. Altı haneli rakama ulaşırsın. Şimdi 7'ye ihtiyacın var. Bu asla bitmez. Altında delik olan bir bardağa su dökmek gibidir. Ne kadar dökersen dök, asla dolmaz. Ve bu durum tasarımın gereğidir. Modern başarı sizi tatmin etmek için inşa edilmemiştir. Boy satmak için inşa edilmiştir. Sizi koşmaya, performans göstermeye, karşılaştırmaya devam ettirir, hayatınızı bir skor tahtasına çevirir ve eğer kazanmak için oynamıyorsanız, kaybetmemek için oynuyorsunuzdur. Bu özgürlük değildir. Bu kılık değiştirmiş bir hapishanedir. Ve en kötü yanı, çoğu insan tuzağa düştüğünün farkında bile değildir. Aileleri için çalıştıklarını, hayallerinin peşinden koştuklarını, miras inşa ettiklerini düşünürler. Ama derinlerde aslında peşinde oldukları şey onay, doğrulamadır. Birisi sizi gördüğünde ve başardınız dediğinde gelen o kısa süreli coşku. O coşku hızla geçer ve herhangi bir uyuşturucu gibi bir dahaki sefere daha büyük bir vuruşa ihtiyacınız olacak. Bunu biliyorsunuz, hissetmişsinizdir.
Başkasının daha fazlasına sahipmiş gibi göründüğünde içinizdeki o sızı, ölçülemediğinizi hissettiğinizde hissettiğiniz o utanç, kafanızdaki artık daha ileri gitmiş olmanız gerektiğini söyleyen o ses. Bu ilham değildir. Bu hırs kılığına bürünmüş bir güvensizlik. O yüzden numara yapmayı bırakalım. Daha fazla başarının sonunda kendinizi yeterli hissetmenizi sağlayacağına dair numara yapmayı bırakalım. Daha fazla takipçi, daha fazla dolar, daha fazla nüfus şüpheyi susturacaktır. Öyle olmayacaktır. Çünkü değerinizi kanıtlamak için başarının peşinden ne kadar çok koşarsanız, sizi gerçekten değerli kılan şeyden o kadar çok koparsınız. O yüzden tekrar soruyorum. Gerçekten başarının peşinde misiniz yoksa sadece başarısız olma korkusundan mı kaçıyorsunuz? Çünkü bundan hemen sonra toplumun başarıyı nasıl yeniden tanımladığını ortaya çıkaracağız. Ve neden bu tanımı kendiniz için geri almazsanız tüm hayatınızı bir oyunu kazanmaya çalışarak geçirebilirsiniz. Asla oynamanız gerekmiyordu. Bu içerik sizin için mantıklıysa abone ol düğmesine tıklayın ve kanala abone olun. Desteğiniz için teşekkür ederiz. Bir yerlerde başarıyı kim olduğumuzla tanımlamayı bıraktık ve sahip olduklarımızla tanımlamaya başladık. İncelikli ama her şeyi değiştiriyor. Başarı, değerlerinizle uyumlu yaşamak, dürüst bir insan olmak, hiç kimse alkışlamasa bile anlamlı bir şey inşa etmek anlamına geliyordu. Ama artık içinde yaşadığımız dünya bu değil. Bugün başarı, bir sonraki kişiden daha fazlasına sahip olmak, daha fazla para, daha fazla tanınma, daha fazla etki anlamına geliyor. Artık saygı duyduğunuz adam veya kişi olmakla ilgili değil, başkalarının hayran olacağı imaja dönüşmekle ilgili. Ruhumuzu beslediği için değil, değerimizi kanıtladığına inanacak şekilde eğitildiğimiz için onaylanmanın peşinden koşuyoruz. Günümüzde kutlanan başarı türünü düşünün. Hayatları değiştiren öğretmen değildir. Markayı inşa eden etkileyicidir. Bu kılık değiştirmiş bir hapishanedir. Ve en kötü yanı, çoğu insan tuzağa düştüğünün farkında bile değildir. Aileleri için çalıştıklarını, hayallerinin peşinden koştuklarını, miras inşa ettiklerini düşünürler. Ama derinlerde aslında peşinde oldukları şey onay, doğrulamadır. Birisi sizi gördüğünde ve başardınız dediğinde gelen o kısa süreli coşku. O coşku hızla geçer ve herhangi bir uyuşturucu gibi bir dahaki sefere daha büyük bir vuruşa ihtiyacınız olacak. Bunu biliyorsunuz. Hissetmişsinizdir. Başkasının daha fazlasına sahipmiş gibi göründüğünde içinizdeki o sızı, ölçülemediğinizi hissettiğinizde hissettiğiniz o utanç, kafanızdaki artık daha ileri gitmiş olmanız gerektiğini söyleyen o ses. Bu ilham değildir. Bu hırs kılığına bürünmüş bir güvensizlik. O yüzden numara yapmayı bırakalım. Daha fazla başarının sonunda kendinizi yeterli hissetmenizi sağlayacağına dair numara yapmayı bırakalım.
Daha fazla takipçi, daha fazla dolar, daha fazla nüfus şüpheyi susturacaktır. Öyle olmayacaktır. Çünkü değerinizi kanıtlamak için başarının peşinden ne kadar çok koşarsanız, sizi gerçekten değerli kılan şeyden o kadar çok koparsınız. O yüzden tekrar soruyorum, gerçekten başarının peşinde misiniz yoksa sadece başarısız olma korkusundan mı kaçıyorsunuz? Çünkü bundan hemen sonra toplumun başarıyı nasıl yeniden tanımladığını ortaya çıkaracağız. Ve neden bu tanımı kendiniz için geri almazsanız tüm hayatınızı bir oyunu kazanmaya çalışarak geçirebilirsiniz. Asla oynamanız gerekmiyordu. Bu içerik sizin için mantıklıysa abone ol düğmesine tıklayın ve kanala abone olun. Desteğiniz için teşekkür ederiz. Bir yerlerde başarıyı kim olduğumuzla tanımlamayı bıraktık ve sahip olduklarımız ile tanımlamaya başladık. İncelikli ama her şeyi değiştiriyor. Başarı, değerlerinizle uyumlu yaşamak, dürüst bir insan olmak, hiç kimse alkışlamasa bile anlamlı bir şey inşa etmek anlamına geliyordu. Ama artık içinde yaşadığımız dünya bu değil. Bugün başarı, bir sonraki kişiden daha fazlasına sahip olmak, daha fazla para, daha fazla tanınma, daha fazla etki anlamına geliyor. Artık saygı duyduğunuz adam veya kişi olmakla ilgili değil, başkalarının hayran olacağı imaja dönüşmekle ilgili. Ruhumuzu beslediği için değil, değerimizi kanıtladığına inanacak şekilde eğitildiğimiz için onaylanmanın peşinden koşuyoruz. Günümüzde kutlanan başarı türünü düşünün. Hayatları değiştiren öğretmen değildir. Markayı inşa eden etkileyicidir. Lamborghini'si ve pasif gelir hunisi olan girişimcidir. Mesaj açıktır. Fark edilmiyorsanız, dikkat çekmiyorsanız kaybediyorsunuz demektir. Bu değişim tesadüfen gerçekleşmedi. Psikolog ve filozof Erich Fromm onlarca yıl önce bizi bu konuda uyardı. Var olma kültüründen sahip olma kültürüne geçtiğimizi söyledi. Artık kimim diye sormuyoruz. Neye sahibim, ne kazanıyorum, yaşam tarzım benim hakkımda ne söylüyor diye soruyoruz. Ve var olmaktan sahip olmaya doğru olan bu değişimde kendimizi kaybetmeye başlıyoruz. Sahip olmak hedef haline geldiğinde daha fazlasına sahip olmak iyi bir hayatın ölçüsü haline gelir. Saati söylemek için 10 bin dolarlık bir saat satın almazsınız. Dünyaya kazanıyorum demek için satın alırsınız. O arabayı A noktasından B noktasına götürdüğü için kullanmıyorsunuz. Restoranın önünde durduğunuzda ne yazdığı için kullanıyorsunuz. Nesne artık sadece bir nesne değil, bir değer sembolü, başarının performansında bir destek haline geliyor. Ve bu oyunu ne kadar çok oynarsanız, kimliğiniz kaybedebileceğiniz şeylerle o kadar çok iç içe geçiyor. Benlik duygunuz kırılgan hale geliyor, dış sembollere bağımlı hale geliyor. Ünvanınız, banka hesabınız, görünümünüz, takipçi sayınız. Bunlardan birini elinizden alın ve aniden kendinizi daha az insan gibi hissediyorsunuz. Bu başarı değil, bağımlılıktır. Bunu daha da tehlikeli hale getiren şey, çoğu insanın bunu sorgulamayı hiç bırakmamasıdır.
Bize neyin peşinden gideceğimizi öğreten bir sistemde büyüyoruz ve bu şartlanmayı kişisel hırsla karıştırıyoruz. Büyük bir ev, marka adı, hayranlık istediğinizi düşünüyorsunuz. Ancak bunlar gerçekten sizin arzunuz mu? Yoksa toplumun kulağınıza fısıldadığı yankılar mı? İşte acı gerçek. Başarı fikriniz başkalarının onu onaylamasını gerektiriyorsa ona sahip değilsiniz. Bu kılık değiştirmiş bir hapishanedir. Ve en kötü yanı, çoğu insan tuzağa düştüğünün farkında bile değildir. Aileleri için çalıştıklarını, hayallerinin peşinden koştuklarını, miras inşa ettiklerini düşünürler. Ama derinlerde aslında peşinde oldukları şey onay, doğrulamadır. Birisi sizi gördüğünde ve başardınız dediğinde gelen o kısa süreli coşku. O coşku hızla geçer ve herhangi bir uyuşturucu gibi bir dahaki sefere daha büyük bir vuruşa ihtiyacınız olacak. Bunu biliyorsunuz. Hissetmişsinizdir. Başkasının daha fazlasına sahipmiş gibi göründüğünde içinizdeki o sızı, ölçülemediğinizi hissettiğinizde hissettiğiniz o utanç, kafanızdaki artık daha ileri gitmiş olmanız gerektiğini söyleyen o ses. Bu ilham değildir. Bu hırs kılığına bürünmüş bir güvensizlik. O yüzden numara yapmayı bırakalım. Daha fazla başarının sonunda kendinizi yeterli hissetmenizi sağlayacağına dair numara yapmayı bırakalım. Daha fazla takipçi, daha fazla dolar, daha fazla nüfus şüpheyi susturacaktır. Öyle olmayacaktır. Çünkü değerinizi kanıtlamak için başarının peşinden ne kadar çok koşarsanız, sizi gerçekten değerli kılan şeyden o kadar çok koparsınız. O yüzden tekrar soruyorum, gerçekten başarının peşinde misiniz yoksa sadece başarısız olma korkusundan mı kaçıyorsunuz? Çünkü bundan hemen sonra toplumun başarıyı nasıl yeniden tanımladığını ortaya çıkaracağız. Ve neden bu tanımı kendiniz için geri almazsanız tüm hayatınızı bir oyunu kazanmaya çalışarak geçirebilirsiniz. Asla oynamanız gerekmiyordu. Bu içerik sizin için mantıklıysa abone ol düğmesine tıklayın ve kanala abone olun. Desteğiniz için teşekkür ederiz. Bir yerlerde başarıyı kim olduğumuzla tanımlamayı bıraktık ve sahip olduklarımız ile tanımlamaya başladık. İncelikli ama her şeyi değiştiriyor. Başarı, değerlerinizle uyumlu yaşamak, dürüst bir insan olmak, hiç kimse alkışlamasa bile anlamlı bir şey inşa etmek anlamına geliyordu. Ama artık içinde yaşadığımız dünya bu değil. Bugün başarı, bir sonraki kişiden daha fazlasına sahip olmak, daha fazla para, daha fazla tanınma, daha fazla etki anlamına geliyor. Artık saygı duyduğunuz adam veya kişi olmakla ilgili değil, başkalarının hayran olacağı imaja dönüşmekle ilgili. Ruhumuzu beslediği için değil, değerimizi kanıtladığına inanacak şekilde eğitildiğimiz için onaylanmanın peşinden koşuyoruz. Günümüzde kutlanan başarı türünü düşünün. Hayatları değiştiren öğretmen değildir. Markayı inşa eden etkileyicidir. Lamborghini'si ve pasif gelir hunisi olan girişimcidir. Mesaj açıktır. Fark edilmiyorsanız, dikkat çekmiyorsanız kaybediyorsunuz demektir.
Bu değişim tesadüfen gerçekleşmedi. Psikolog ve filozof Erich Fromm onlarca yıl önce bizi bu konuda uyardı. Var olma kültüründen sahip olma kültürüne geçtiğimizi söyledi. Artık kimim diye sormuyoruz. Neye sahibim, ne kazanıyorum, yaşam tarzım benim hakkımda ne söylüyor diye soruyoruz. Ve var olmaktan sahip olmaya doğru olan bu değişimde kendimizi kaybetmeye başlıyoruz. Sahip olmak hedef haline geldiğinde daha fazlasına sahip olmak iyi bir hayatın ölçüsü haline gelir. Saati söylemek için 10 bin dolarlık bir saat satın almazsınız. Dünyaya kazanıyorum demek için satın alırsınız. O arabayı A noktasından B noktasına götürdüğü için kullanmıyorsunuz. Restoranın önünde durduğunuzda ne yazdığı için kullanıyorsunuz. Nesne artık sadece bir nesne değil, bir değer sembolü, başarının performansında bir destek haline geliyor. Ve bu oyunu ne kadar çok oynarsanız, kimliğiniz kaybedebileceğiniz şeylerle o kadar çok iç içe geçiyor. Benlik duygunuz kırılgan hale geliyor, dış sembollere bağımlı hale geliyor. Ünvanınız, banka hesabınız, görünümünüz, takipçi sayınız. Bunlardan birini elinizden alın ve aniden kendinizi daha az insan gibi hissediyorsunuz. Bu başarı değil, bağımlılıktır. Bunu daha da tehlikeli hale getiren şey, çoğu insanın bunu sorgulamayı hiç bırakmamasıdır. Bize neyin peşinden gideceğimizi öğreten bir sistemde büyüyoruz ve bu şartlanmayı kişisel hırsla karıştırıyoruz. Büyük bir ev, marka adı, hayranlık istediğinizi düşünüyorsunuz. Ancak bunlar gerçekten sizin arzunuz mu? Yoksa toplumun kulağınıza fısıldadığı yankılar mı? İşte acı gerçek. Başarı fikriniz başkalarının onu onaylamasını gerektiriyorsa ona sahip değilsiniz. Ve başarı tanımınızı geri almazsanız, sizi tanımayan ve yarın ortadan kaybolsanız bile umursamayacak bir kalabalığı etkilemeye çalışmaya devam edersiniz. Aldatmaca budur. Başarı olduğunuz kişi olmak değildir. Herkesten daha iyi performans gösterme yarışı haline gelmiştir. Ve ironik olan, ne kadar öne çıkmaya çalışırsanız, aynı yorgun yarışta koşan diğer herkes gibi olursunuz. Yani yorgunsanız, boş hissediyorsanız, kendinize sessizce bunun neden yeterli olmadığını soruyorsanız, kırılmış değilsiniz, sadece uyanıyorsunuz. Çünkü derinlerde bir parçanız hala başarının kanıtladığınız bir şey olmadığını hatırlıyor. Yaşanan bir şeydir. Başarıyı bize öğretildiği şekilde kovalamanın gizli bir maliyeti vardır. Ve bu sadece tükenmişlik, stres veya uykusuz geceler değildir. Daha derin, adlandırılması daha zor bir şey. Maliyeti benlik duygunuzdur. Çünkü başarıyı değerinizi kanıtlamak için kullanmaya başladığınızda bu bir ödül olmaktan çıkar ve bir yüke dönüşür. Duraksayamazsınız, nefes alamazsınız. Her zaman performans gösterirsiniz. Her kilometre taşı çıtayı yükseltir. Daha hızlı koşarsınız, daha çok çalışırsınız, daha fazlasını başarırsınız. İlhamdan değil, korkudan. Bir an bile durursanız, illüzyonun çatlayacağı korkusundan. Ve insanlar gerçekte kim olduğunuzu görecekler.
Carl Jung buna persona adını verdi. Toplumda hayatta kalmak için taktığımız maske. Bu kim olduğumuz değil, onay almak, uyum sağlamak, görülmek için olmamız gerektiğini düşündüğümüz kişidir. Ve bu maskenin üzerine ne kadar çok başarı inşa ederseniz, gerçek benliğinizden o kadar uzaklaşırsınız. Başarılı görünüyor olabilirsiniz, ünvanınız, arabanız, takipçileriniz var. Ama içten içe bunun gerçek olmadığını biliyorsunuz. Bu özünüzden gelmiyor, özgünlük üzerine kurulu değil, performans üzerine kurulu. Ve bu yüzden asla yeterli hissettirmiyor. Bir hedefe ulaşıyorsunuz ve his kayboluyor. Bu yüzden daha büyük bir hedef belirliyorsunuz. Ona ulaşıyorsunuz ve aynı boşluğun geri geldiğini hissediyorsunuz. Bu yüzden iki katına çıkıyorsunuz. Belki daha fazla paraya ihtiyacım var. Belki kendimi yeniden icat etmem gerekiyor. Belki de yeterince zorlamadım diye düşünüyorsunuz. Ancak sorun hedefinizin büyüklüğü değil, doldurmaya çalıştığı boşluk. Ve bu boşluk başarılarla doldurulamaz. Çünkü kimliğinizi doğrulamak için başarıya ne kadar çok güvenirseniz, kimliğiniz o kadar kırılgan hale gelir. Öz değeriniz sonuçlara bağlı olmaya başlar. Güveniniz alkışa bağlanır. Huzurunuz kontrol edemediğiniz ölçütlere bağlıdır. Bu dibinde delik olan bir bardağa su dökmek gibidir. Ne kadar çok dökerseniz dökün asla dolmaz ve ne kadar çok sızdırırsa onu yeniden doldurmak için o kadar çaresiz hale gelirsin. Daha çok çalışırsın. Daha çok fedakarlık yaparsın. Görüntüye uymayan kısımlarını susturursun. İçindeki fısıltıyı duymazdan gelirsin. Bu ben değilim. Ama o ses, o gerçek sensin. Rol yapmaktan yorulmuş olan kısmın. Etkileyici olmayı umursamayan, sadece bütün olmayı önemseyen kısım. Tamamen canlı olmanın nasıl bir his olduğunu hatırlayan kısım. Başarı, çıkaramadığım bir maske olmadan önce. Çoğu insanın taşıdığı görünmez yük budur. Kazanma baskısı değil, zırh olmadan görülme korkusu. Sıradan, kusurlu insan olma korkusu. Ama özgürlük burada başlar. Çünkü amaç mükemmel olmak değildir. Amaç her oyunu kazanmak değildir. Amaç gerçek olmaktır. Ve performans sona erdiğinde çökmeyen bir hayat kurmaktır. Öyleyse kendinize sorun, peşinde olduğunuz başarı versiyonu gerçekten sizin mi? Yoksa bulabileceğiniz en kabul edilebilir maske mi? Dünyanın daha mükemmel cilalanmış başarı hikayelerine ihtiyacı yok. Maskeyi çıkarmaya istekli daha fazla insana ihtiyacı var. Ve korkudan değil, gerçeklikten yaşamaya. Tanınma. Zararsız geliyor. Sadece biraz onay, biraz övgü. Ama günümüz dünyasında bu bir uyuşturucu haline geldi. Ve çoğumuz farkına bile varmadan bağımlı oluyoruz. Öne çıkanlar makaralarını kaydırıyoruz, paylaşıyoruz, bekliyoruz. Bir beğeni, bir yorum, bir paylaşım çarpıyor. Sadece bir saniyeliğine görüldüğümüzü hissediyoruz. Değerli, önemliymişiz gibi. Ve sonra kayboluyor. Bu yüzden bir sonraki vuruşu kovalıyoruz. Görüntüyü keskinleştiriyoruz. Başlığı ayarlıyoruz. Hikayeyi tam doğru şekilde anlatıyoruz. Kendimiz için değil, başkalarının bakışı için.
Modern toplum bizi sessizce yeniden yapılandırdı. Odak noktamızı dışarıya kaydırdı. Başarı artık hissettiğiniz bir şey değil, başkalarının onaylaması gereken bir şey. Görünür, ölçülebilir ve övülmediği sürece önemli değil. Ne kadar derin yaşadığınızla ilgili değil, bir ekranda ne kadar iyi performans gösterdiğinizle ilgili. Ve işte tuzak, değerinizi size geri yansıtmaları için başkalarına ne kadar çok güvenirseniz, kendi yansımanıza o kadar az güvenirsiniz. Gurur duyuyor muyum diye sormayı bırakırsınız. Ve etkileyici olduğumu düşünüyorlar mı diye sormaya başlarsınız. Doğru hissettiren bir hayat kurmayı bırakırsınız ve doğru görünen bir hayat düzenlemeye başlarsınız. En kötü yanı asla bitmez. Çünkü ne kadar tanınırlık kazanırsanız kazanın, asla yeterli olmaz. Her zaman daha fazlasına sahip birileri vardır. Daha büyük bir platform, daha yüksek bir tezahürat, daha parlak bir kupa. Ve böylece daha çok çabalarsın. İlham aldığın için değil, geride kalmaktan korktuğun için. Schopenhauer bir zamanlar insanların kör bir irade tarafından yönlendirildiğini yazmıştı. Bizi sahip olmadığımız şeye doğru sonu gelmez bir şekilde çeken, sahip olduklarımızı unutturan bir güç. Başarı istiyoruz ve bir kez elde ettiğimizde daha fazlasını istiyoruz. Onay istiyoruz ve bir kez tadına baktığımızda bir sonraki dozu arzuluyoruz. Bu bir döngü, bir koşu bandı ve üzerine bastığın anda hızlanmaya başlıyor. Bu kör irade senin huzurunu umursamıyor, amacını umursamıyor. Sadece hareket, daha fazla, bir sonraki, tekrar istiyor. Ve dikkatli olmazsan tüm hayatını yönetecek. Tanınma tanrı olur. Doyum değil, anlam değil, sadece alkış. Kalabalığa performans sergilemeye başlarsın. Tezahürat almayan kısımlarınızı sönükleştirmek, alkış alanları abartmak. İçten dışa yaşamayı bırakıp dıştan içe yaşamaya başlarsınız. Ve en korkutucu şey, çoğumuz bunu yaptığımızı bile bilmeyiz. Hedeflerin peşinde olduğumuzu düşünürüz. Aslında izin peşindeyiz. Değerli hissetmek, görülmek, sonunda başardığımızı hissetmek için izin. Ama soru şu, neye başardık? Başarınız yalnızca bir başkasının gözünde varsa, gerçekten sizin başarınız mıdır? Tanınmak kötü bir şey değildir. Hepimiz görülmek isteriz. Ama görülmek sizi gerçek hissettiren tek şey olduğunda, gerçekte kim olduğunuzla bağınızı kaybetmişsinizdir. Değeriniz alkışa bağlı olduğu anda hayatınızı yabancılara teslim etmişsinizdir. Bu yüzden belki de kaç kişinin onayladığını sormayı bırakıp onaylayıp onaylamadığınızı sormaya başlamanın zamanı gelmiştir. Başarıyı bir dağ, bir tırmanış, bir zirve olarak düşünmemiz öğretildi. Çalışırsın, didinirsin, fedakarlık yaparsın. Ve bir gün eğer şanslıysan zirveye ulaşırsın. Ama belki de her şeyi yanlış anlamışızdır. Ya gerçek başarı bir zirve değilse, ya bir duraklamaysa, en çok şeye sahip olduğun nokta değil, daha fazlasına ihtiyaç duymayı bıraktığın nokta. Bir şeyi kanıtladığın nokta değil, sonunda hiçbir şeyi kanıtlamana gerek kalmadığı nokta. Değişim budur.
Başarı daha yükseğe tırmanmakla ilgili değildir. Tırmanmayı ne zaman bırakacağını bilmekle ilgilidir. Artık dünyanın onu alkışlamasına ihtiyacı olmayan, bir odada tek başına, filtresiz oturup yine de bütün hissedebilen birinin sessiz özgüvenidir. Gürültülü değildir, gösterişli değildir, seyirciye ihtiyacı yoktur. Çünkü gerçek başarı başkalarının gördüğü şey değildir. Aynaya baktığında gördüğün şeydir. Sana bakan kişiye saygı duyuyor musun? Onu tanıyor musun? Ona güveniyor musun? Günümüz dünyasında bunlar nadirdir. Başkalarının olmamızı istediği kişi olmakla o kadar meşgulüz ki. Kim olduğumuzu unutuyoruz. Maskeler takıyoruz, kişilikler yaratıyoruz. Kendi hikayemizin karakterleri oluyoruz. Cilalı, etkileyici. Carl Jung buna persona adını vermişti. Dünyaya sunduğumuz kendimizin versiyonu. Ama bunun arkasında her zaman gölge vardır. Gizlediğimiz, inkar ettiğimiz veya reddettiğimiz kısımlarımız. Ve işte paradoks burada. Gölgenizi ne kadar görmezden gelirseniz sizi o kadar kontrol eder. Kendinizle yüzleşmekten ne kadar kaçınırsanız, ne kadar kaybolmuş hissederseniz, en parlak anlarınızda bile. Gerçek başarı o gölgeden kaçmaktan değil, ona doğru dönmekten, onu sahiplenmekten, onu bütünleştirmekten gelir. Kendinizi değersiz hissettiğiniz kısımlardan kaçmayı bırakıp onları kabul etmeye başladığınızda bütün olursunuz ve kovalamaca o zaman sona erer. Size bir örnek vereyim. Herkesi etkileyen bir kariyer inşa etmek için yıllarını harcayan bir adam var. En iyi okul, yüksek maaş, mükemmel özgeçmiş. Ama her gece eve boş hissederek geliyordu. Bunu açıklayamıyordu. İstediği her şeye sahipti ama hiçbiri ona aitmiş gibi gelmiyordu. Bir gün ayrıldı. Dramatik bir parıltıyla değil, sessiz ve kasıtlı bir adımla uzaklaştı. Tekrar resim yapmaya başladı. Üniversiteden beri yapmadığı bir şeydi. Kimse alkışlamadı, kimse umursamadı. Ama yıllar sonra ilk kez yaptı. O adam pes etmedi, uyandı. Dünyanın ona sattığı başarı versiyonunun peşinden koşmayı bıraktı ve içinden konuşan versiyonu dinlemeye başladı. İşte özgürlük. Başarı artık başarmakla ilgili değil, uyumla ilgili olduğunda. Etkileyici olmakla değil, özgün olmakla ilgili. Değerini bilmekle ilgilidir. Kimse izlemese bile. Yeterli hissetmekle ilgilidir. Birisi öyle dediği için değil, sonunda kendin inandığın için. Ve bu tür bir başarı bir kupayla gelmez. Huzurla gelir. Yani belki de soru, daha fazlasını nasıl kazanırım değildir. Belki de sonunda neyi bırakabilirim? Belki de gerçek başarı dağın zirvesi değildir.
Belki de tırmanmayı bırakıp kendinize dönmeye başladığınız andır. O zaman size bir şey sorayım. Her sabah uyandığınızda ve başarı dediğiniz şeyin peşinden gittiğinizde, bunu kendiniz için mi yapıyorsunuz? Yoksa içten içe onsuz ne olacağınızdan korktuğunuz için mi? Gerçekten inandığınız bir hayat mı kuruyorsunuz? Yoksa sadece başarısız olarak görülme korkusundan kaçmaya mı çalışıyorsunuz? Çoğu insan bunu sormak için asla yeterince uzun süre durmaz. Koşu bandı çok hızlı hareket ediyor. Yavaşlamak zayıflık gibi hissettiriyor. Ve performansa takıntılı bir dünyada yapabileceğiniz en kötü şey performans göstermeyi bırakmaktır. Ancak değerli hissetmek için her zaman başarıya ihtiyacınız varsa, bu gerçekten ne anlama geliyor? İçinizin derinliklerinde bir yerlerde onsuz değerli olduğunuza inanmıyorsunuz demektir. Kendinizi iyi hissetmek için sürekli olarak bir sonraki kilometre taşına, bir sonraki zafere, bir sonraki alkışa ihtiyaç duyuyorsanız, o zaman peşinde koştuğunuz şey amaç değil, rahatlamadır. Başarı olmadan hiçbir şey olmadığımı fısıldayan o sessiz korkudan kurtulmak. Bu dürtü değil. Bu hırs kılığına bürünmüş korkudur. Altın duvarlı bir hapishanedir ve tehlikelidir. Çünkü değer duygunuz elde ettiğiniz şeye bağlı olduğu sürece, başarmadığınız sürece asla güvende hissetmeyeceksiniz. Önde olmadığınız sürece asla dinlenemeyeceksiniz. Ve asla özgür hissetmeyeceksiniz. Çünkü zaferde bile hala tuzağa düşmüşsünüzdür. Kuralların sürekli değiştiği, kale direklerinin hareket ettiği ve scoreboard'un asla yanıp sönmediği bir oyunda tuzağa düşmüşsünüzdür. Dışarıdan etkileyici görünen ancak içeriden boş hissettiren bir hayatta tuzağa düşmüşsünüzdür. Dünya bunu görmenize yardımcı olmayacak. Aslında tam tersini teşvik edecektir. Kovalamanız gereken yeni hedefler, etkilemeniz gereken yeni insanlar, takmanız gereken yeni maskeler vermeye devam edecektir. Ama bundan uzaklaşabilirsiniz. Hikayenizi geri alabilirsiniz. Gerçek başarının kazanmakla ilgili olmadığını hatırlayabilirsiniz. Bu, varmakla ilgilidir. Hayatınıza varmak, performans göstermeniz gerekmeden tamamen mevcut olmaktır. Bu, kimse izlemiyorken kim olduğunuzu bilmek ve o kişiyi sevmek, o kişiye güvenmekle ilgilidir. Kendimizin parçalarını saklamayı bıraktığımızda reddetmeyi öğrendik. Gerçek bütünlük orada başlar. Başardığınızda değil, artık buna ihtiyacınız kalmadığında. Sonunda istediğinizi elde ettiğinizde değil, sonunda anladığınızda. Başından beri hiçbir zaman eksik değildiniz. İşte gerçek soru. Başarıyı kendiniz için mi kovalıyorsunuz? Yoksa sadece başarısız olarak görülmenin utancından mı kaçmaya çalışıyorsunuz? Dürüst olun. Çünkü değerli olduğunuzu kanıtlamak için başarıya ihtiyacınız varsa, o zaman belki de hiç değerli olduğunuza inanmamışsınızdır. Ve eğer bu canınızı acıtıyorsa sorun değil.
Bırakın öyle kalsın. Bazen gerçek sizi özgür bırakmadan önce canınızı yakar. Ama o özgürlük bekliyor. Bir sonraki kupada değil, bir sonraki yazıda değil, sizin içinizde. Hatırlanmayı bekliyor. Bu yüzden bunu es geçmeyin. Üzerinizde işlemesine izin verin. Ve eğer gerçek bir şeyden bahsediyorsa ona göre yaşayın. Koşmaya devam etmek zorunda değilsiniz. Zaten önemlisiniz. Şimdi ona göre davranın.
Nostaljik müziği ve Yeşilçam sinemasını seviyorsanız, eski filmleri, çizgi romanları ve fotoromanları hatırlıyorsanız, o eski günleri siz de özlüyorsanız, Eskinin Adamıyla Nostaljinin Sesi radyo programlarında buluşalım. Ayrıntılı bilgi için lütfen Eskinin Adamı sosyal medya hesaplarını takip edin. İlginize teşekkür ederiz.